Arkadaşlar merhaba. Yeni almış olduğum Kuba Space elli elli cc'lik motorlarda hız limitörü var. Bu hız limitöründen dolayı en fazla kırk sekiz kilometre böyle hıza ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Bu hız limitörünü e, söktükten sonra yetmişlere ulaşma imkanımız var. E, bugün bu videomuzda arkadaşlar hız limitörünü sökerek e, nasıl söküldüğünü, hangi anahtarlar e, kullanıldığını hepsini birazdan videomuzda ayrıntılı olarak göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi işlemlere geçelim. Öncelikle kontak anahtarında seleyi kaldırıyoruz sola çevirerek. Zaten direkt tık diyor. Selemizi açıyoruz arkadaşlar. Karşımıza dört adet vida çıktı. Bu vidalar on anahtarla açılıyor arkadaşlar. Kuba motorlarda genelde on anahtar kullanılıyor. Bu on anahtarla şimdi bu dört vidayı açıp şu plastik aksamı kaldırdıktan sonra zaten e, motor bloğu ve e, hız limitörüne ulaşacağımız e, yere yaklaşacağız arkadaşlar. Şimdi bu vidaları sökelim. Evet arkadaşlar, sökme işlemine başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok basit. on anahtarla rahatlıkla sökebiliyoruz. Evet. Vidaları söktük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benzin deposu beş litrelik. Hemen alt kısımda motor bloğu ve bizim hız limitörü dediğimiz şu mavi morumsu e, kablo arkadaşlar şu anda takılı. Bu durumda hız limitörü aktif. E, ya en fazla kırk sekiz kilometre hıza ulaşabiliyorsunuz. Bizim yapacağımız ek işlem şu kabloyu birbirinden ayırıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Ondan sonra kabloyu bir kenara koyalım. Hani sürtünme yapmasın başka bir yere. Onu iç kısma. Evet, diğerini de şöyle dolayalım. Bu kadar arkadaşlar. Bunu sökünce otomatikmen yetmiş iki, yetmiş üç, hatta ben yetmiş altıyı gördüm bayır aşağı. Hızlara ulaşabiliyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Sizler de çok rahat yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.